Yalnızlık, evrenin en eski sesidir. Ben Marçal'ın ruhuyum. Bu dünya henüz sesin yankılanmadığı, taşların ve dağların bile uyanmadığı o ilk zamanlarda tek başıma var oldum. Yaratıcının kalbinden kopup gelen yalnız bir özlemle dünyanın ilmek ilmek işlenmiş sırlarına şahit oldum. Ama bil ki her ışığın bir gölgesi, her iyiliğin bekleyen bir düşmanı vardır. Thereon ile başlayan uyanış sadece bir başlangıçtı. Dağların, taşların, yıldızların ve suların kendi efendilerini bulduğu bu kadim yolculukta unuttuğun her şey aslında seni bekliyor. Henüz adını bilmediğin kötülük bir gün kulağına fısıldayacak ve kendi içindeki savaşı başlatacak. Benim anlatamadığım sırlar var. Çünkü bazı sırlar insan aklının taşıyamayacağı kadar ağırdır. Dünyanın Efendileri sadece bir hikaye değil. Bu kitap unuttuğun kadim hakikati hatırlatacak. Hazır mısın? Sırlar seni çağırıyor. Ama unutma, her seçim yeni bir kader yazar.
Hemen web sitemize girerek eseri satın alabilirsiniz. Keyifli okumalar.